Merhabalar, ben Doktor Ceyhun Dündar. Bugün sizlere kliniğimde en fazla yaptığım tedavilerden olan ozon tedavisi hakkında ve Multipass ozon hakkında bilgiler vereceğim. Ozon tedavisini birçok videomda anlattım. Aslında O üç gazı olan ozonu kanla karıştırıp veya serumla karıştırıp vücuda verme şeklinde yaptığımız bir tedaviydi. Ozon kanla karıştırıldığı zaman vücuda bol miktarda oksijen, e, antioksidan, buna bağlı olarak bazen nitrik oksit üreterek nitrik oksit vücuda verilmekte. Bunun sonucunda vücuttan reaksiyonlar alınmaktaydı. En fazla kronik ağrılar, fibromiyalji gibi ağrılarda, romatizmal hastalıklarda, birçok kronik hastalıkta yara iyileşmesinde ozon tedavisini kullanabilmekteyiz. Özellikle ozonun damarsal yapılarda, sirkülasyonda yarattığı avantajla birçok dokuya kan gitmesi artıyor. Buna bağlı olarak oralardaki üretim de artmakta. Yani enerji üretimi artmakta. Örneğin diyabetik ayakta, diyabetik yaralarda ayağa giden kan miktarı ozona bağlı olarak arttığı zaman yaralarda iyileşme görülmekte. Bu bize görsel bir sonuç verse de bunun dışındaki tüm organlarımızda da kan miktarı arttığı zaman, akım arttığı zaman iyileşmeler, o dokunun, organın daha düzgün, daha hızlı işlevini yapması durumu açığa çıkmakta. Ancak şöyle bir durum var. Ozon tedavisi bol seanslı bir tedavi. Birçok hasta bu bol seanslı tedavilerden çok hoşnut değil. Her defasında gelip gidemiyor. Bazen e, yeri uzak kalıyor hastanın. Yurt dışından gelen hastalar oluyor. Bu durumlarda hastalara multipass ozon dediğimiz bir tedavi öneriyoruz. Multipass ozon aslında ardışık ozon tedavisidir. Yani aynı seans içinde bir seans yaptıktan sonra tekrardan kanı çekip tekrardan ozonlayıp tekrar geri verme şeklinde sekiz on kez yapılabilecek ozona ardışık ozon, multipass ozon denir. Birçok kronik hastalıkta, romatolojik hastalıkta, bazı kanser türlerinde eğer onkoloğu hastaya önermişse multipass ozon yapabilmekteyiz. Multipass ozon yaptığımız hastaların birçoğunda ciddi anlamda faydalar görebilmekteyiz. E, multipass ozonla hem zamandan kazanıyoruz, hem maliyetten kazanıyoruz, hem hasta konforu daha da iyi olabilmekte. Yine az önce bahsettiğim gibi en fazla kullandığımız tedavilerden biri de diyabet. Diyabet biliyorsunuz birçok dokuya hasar vermekte. Aslında öldürmeyen ama maalesef süründüren bir hastalık sınıfında. Ve bunun en önemli nedenlerinden biri de dolaşımsal hasarlar. Videonun ilk bölümünde de bahsettiğim gibi diyabet e, ozon tedavisiyle ciddi anlamda fayda görmekte. Diyabeti ortadan kaldırdığımızı iddia etmiyoruz efendim. Ancak diyabete bağlı ortaya çıkan birçok dolaşımsal problemi, sinirsel problemi veya o dokuda ortaya çıkan problemleri, negatiflikleri ozon tedavisi minimuma indirebilmekte.
Bu nedenle ciddi anlamda diyabet hastalarına, diyabete bağlı dolaşım sorunu yaşayan hastalara, komplikasyon yaşayan hastalara ozon tedavisi yapılması oldukça faydalıdır. Tabii ki burada hekiminize danışmayı hem ozon terapi hekiminize hem de kendi e, diyabetle ilgili medikal tedavi alan hekiminize danışmanız oldukça önemlidir. Yine bu hastalarda da multipass ozonu sıklıkla kullanmaktayız. Özellikle hızlı sonuç almak istediğimiz hastalar, diyabetik ayak gibi hani zamanın çok önemli olduğu kesim riski, ayağın kaybedilme riski olan durumlarda multipass ozon yapabiliriz. Son olarak başka nelerde yapıyoruz? Parkinson, Alzheimer, infertilite, tüp bebek deneyen kişilerde deneme öncesi ozon tedavisi yapabilir. Dokulara giden kan miktarı artabilir. Parkinson ve Alzheimer'da bazı hastalarda ortaya çıkan semptomları azaltmada etkilidir. Ee, ve bunları multipass ozonla da iyileştirmeye çalışmaktayız. Efendim bu videomuzda sizlere kronik hastalıklar ve bunlara karşı kullandığımız önemli tedavi olan ozonun multipass şeklini anlatmaya çalıştım. Multipass ozon aslında net olarak, ardışık olarak ozon yapmaktır ve kronik hastalıklarda oldukça faydalıdır. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sağlıklı, daha mutlu.